Efendimiz Medine'ye hicretinden kısa süre sonra diyor ki, bana şehri gezdirir misiniz? Ashab gezdiriyor. Medine'nin üzümü, karpuzu, limonu, nanesi ve en önemlisi hurması meşhurdur. Hurma bahçelerini gezerken bakıyor, hurma bahçelerinde çalışma var. Diyor ki, bu insanlar ne yapıyorlar? Efendim, hurma ağaçlarına aşı yapıyorlar denilince neden aşı, aşı yapıyorsunuz diye soruyor. Efendim, aşı yapılmazsa hurmalar bozuk oluyor diyor ashab. Efendimiz diyor ki, yapmasanız da olur. Hemen aşı yapımını bırakıyorlar. Zaman geçip mahsul zamanı gelince bakıyorlar ki aşı yapılmamış hurmaların hepsi bozuk. Aynı eskiden olduğu gibi. Durumu Resul-i Ekrem ve arz edince buyuruyorlar ki, bundan sonra bana dünya işlerini sormayın. Bu durumun hikmeti yüzyıllarca anlaşılmadı. Aradan altı yüz yıl geçince Kuzey Afrika'da yaşayan büyük veli Abdüldebbağ Hazretleri diyor ki, o zaman Efendimiz aşı yapmasanız da olur buyurduklarında Medine halkında iman daha gelişmemişti. O kelama şüpheyle baktılar ve merak ettiler. Hurmaların bozuk çıkması onların şüphelerindendir. Yoksa men reyane fakat real hak, yani beni gören muhakkak hakkı görmüştür. Hadisi şerifini tam idrak etselerdi, o söz hak sözü olduğundan o aşı olmamış hurmalar daha güzel olurdu. Ancak ashapta Resulullah'ı idrak tam gelişmediğinden hurmalar inançları nispetinde olgunlaşamadı. Bu alemde esas olan teslimiyettir. Görüşmek üzere.